Reis-i Cumhur İsmet İnönü, beraberlerinde Bayan İnönü, Büyük Millet Meclisi Reisi Abdülhalik Renda, Başvekil Şükrü Saraçoğlu, Kızılay Reisi ve Müstakil Grup Reis Vekili Rana Tarhan bulunduğu halde, zelzele mıntıkasında tetkiklerde bulunmak üzere Ankara'dan ayrılmış, bu mıntıkayı gezerek ihtiyaçlarını tespit ettikten sonra memleketin esaslı iktisadi kaynağı kömür havzasını bir defa daha şereflendirmişlerdi. Şimdi büyük bir köprüden geçen tren Zonguldak istasyonuna varıyor. Reis-i Cumhur treni istasyonda. Milli Şef 12 Şubat 1944 tarihinde maiyetindeki zatlarla birlikte trenden inmişler ve kendilerini karşılamaya gelenlere iltifatta bulunmuşlardır. Milli Şef, halkın coşkun tezahürleri arasında şehre doğru yürüyorlar. Günlerden pazar olduğu için köylüler de şehre inmişti. Reis-i Cumhur kendileriyle görüştü, dertlerini dinledi. Şimdi kok fabrikasını ziyarete gidiyorlar. Üzülmez bölgesi ocaklarında. Ocaklarda çalıştırılan mahkumlarla konuşuyorlar. Dilaver'de ocak tertibatı ve kömürün helezonlu oluklarla sevki hakkında izahat veriliyor. Milli Şef, işçi hastanesini ziyaret ediyorlar.
Öğleye kadar süren bu tetkiklerden sonra milli şefimiz Yayla Konağı'na teşrif buyuruyorlar. Şimdi Kozlu bölgesi elektrik santralı ve atölyesini gezeceklerdir. Kozlu Kuyusu asansörü ve lavvarı. Reis-i Cumhur tesisatın hemen her kısmını ilgiyle tetkik ettiler. Enstitü öğretmen ve öğrencileriyle konuşuyorlar. Şimdi de halk evinde yurttaşlarla baş başa bir çay içecek, kendileriyle hasbihal edeceklerdir.